Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtulup cennete girmenin ayı olan Ramazan ayını bitirip sevinç ve coşkuyla bayrama kavuşturan Rabbimize sonsuz hamd ve senalar olsun. Kıymetli dostlar, Allah'ın rahmeti, mağfireti ve ihsanı üzerinize olsun. Değerli kardeşlerim, her başlangıcın bir sonu, her doğanın bir ölümü, her tohumun bir büyümesi, yeşermesi, olgunlaşması ve kuruması, sararması, sonra toprak olması bize bir gerçeği hatırlatıyor. Bu dünya hayatı, başlangıcı olan, başlama yerimiz olan bu dünya hayatı elbette bir gün son bulacak ve ebedi hayat olan ahiret hayatı başlayacak, cennet yaşamı başlayacaktır. İnsanoğlu imtihan dünyası olan bu hayatını, kendisine sunulan bu ömrünü, ömür sermayesini sabırla ve şükürle yoğurarak Rabbinin kendisine sunduğu imkanları kendi rızası doğrultusunda kullandığı sürece her zaman mutlu sonla karşılaşmayı hak edecektir. Nitekim bizlere sunulan, başında da sohbetimizin başında da ifade ettiğimiz gibi hakikaten bir rahmet, bir mağfiret, bir bereket ayı olan Ramazan'da bizler Rabbimizin emrine boyun eğerek yemekten, içmekten, cinsi arzu ve isteklerden uzak durduk. Ve biz şunu iyi biliyorduk ki bu kısıtlama, bu mahrumiyet ebedi bir şekilde sürmeyecek. Rabbimizin emir buyurduğu sayılı günler mesabesince biz Rabbimize itaatimizi ortaya koyacaktık. Ve sonunda da bir güzellik olarak, bir hibe, bir atiye, bir hediye olarak Rabbimiz kendisine itaat etmenin sonucu olarak bizlere bayramı hediye etti. Şükürler olsun. Her sabreden muradına erişir. Her başına gelene sabreden kişi elbette mutlu sona kavuşur. Gecenin karanlığına sabredeni güzellikler bekler. Gün güzelliği, güneş ve sabahın güzelliği mutlaka onu beklemektedir.
Yani her sıkıntının peşinde elbette bir kolaylık, her zorluğun peşinde elbette bir kolaylığı Rabbimiz bizlere vaat etmiş, bizlere hibe etmiştir. Nasıl ki dokuz ay doğum, doğum acılarını, doğum sıkıntılarını çeken anneye hediye olarak evladı nasip ediliyorsa, aynı şekilde şu dünya hayatında Rabbinin emirlerine riayet eden, dünya hayatında her istediğini alma peşinde koşmayan, güzelliklerin peşinden koşan, nefsinin arzu ve isteklerine dur diyebilen müminleri ahirette güzellikler beklemektedir. Yani kıymetli kardeşlerim, bayramlar sabrımızın sonunda bize sunulmuş en güzel ikramlardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret etmişlerdi. Hicret ettikleri Medine'de insanların sevinçlerini ve huzurlarını, mutluluklarını ortaya koydukları ve bayram ettikleri günler olduğunu gördü. Dedi ki siz niçin bugünlerde bayram ediyorsunuz? Onlar e, bazı birlikteliklerini, beraberliklerini, mutluluklarını bir ve beraber olarak kutlamanın günleri olan bayram günlerini eda ettiklerini ifade ettiler. Bu günlerin de İran'dan gelen, Sasani devletinden gelen Nevruz ve Mihrican günleri olduğu ifade edilmektedir. Efendimiz İslam dini her şeyde bir istikamet getirdiği gibi, her şeyde kendi doğrularını insanlara öğrettiği gibi bir medeniyet inşa eden İslam dini bayramını da kendi inşa etmeliydi. Bu yüzden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara, Medine'nin ashabına, Medineli ensara şunu dedi. Siz, Allah size bu iki gün yerine bundan daha güzel iki günü bayram olarak hediye etti. Yani Ramazan ve Kurban bayramları. Bildiğiniz gibi Ramazan ve Kurban bayramları iki zorlu ibadetin, süreçli ibadetin peşine Rabbimizin bize ikramıdır. Bir aylık bir imsakın, kendimizi tutmanın, nefsimizi tutmanın, nefsin arzu ve isteklerine gem vurmanın dönemi olan Ramazan bayramı, oruç ibadetinin peşinden Rabbimiz bizlere Ramazan bayramını hibe etmiştir. Yine bedeni ibadet olan hac ibadetinin zorluğu, Arafat'ın, Müzdelife'nin, şeytan taşlamanın, vakfenin, tavafın sonucunda Rabbimiz bir güzellik olarak sabrın dünyadaki bir göstergesinin sonucu olarak Kurban Bayramı'nı hibe etmiştir. İnşallah Rabbimizden temenni ve arzumuz odur ki kıymetli kardeşlerim, dünya hayatındaki sabrımızın neticesi olarak Rabbim bizlere cennetini nasip eder. Cennetinde sınırsız hoşnutluk içerisinde kendisine ebedi olarak şükreden kullarından olmayı bizlere nasip eder. İşte kıymetli dostlar, bayramlar sabır dönemlerinin, zorluk dönemlerinin, bir biraz olsun mahrumiyet dönemlerinin peşine sunulmuş sevinç günleridir. Bu günlerde sevincimizi artırmalıyız, muhabbetimizi, birlik ve beraberliğimizi çoğaltma gayreti içerisinde olmalıyız. Peygamber Efendimiz öyle buyuruyordu. Oruçlunun iki sevinci vardır. Birincisi sabahtan akşama kadar kendisini tutmasının sonucunda iftar ettiği andaki yemeği ve içmeyi nasip ettiği andaki, Allah'ın kendisine nasip ettiği andaki iftar sevinci. Bir diğeri de oruç, orucuyla Rabbinin huzuruna vardığı andaki ve karşılığında Reyyan kapısından girerek cennete kavuştuğu andaki sevinci olarak ifade etmişti. İşte ahiret sevincinin bir yansıması olan, küçük bir numunesi, bir provası olan bayramlar da kıymetli kardeşlerim, bizlerin sabrımızın sonucunda hibe edilmiş en güzel sevinç günleridir. İşte bu günlerde bizler birlik ve beraberliğimizi artırmalı. Bizler e, eşimizle, dostumuzla, arkadaşlarımızla, akrabalarımızla beraberliğimizi çoğaltmalıyız. Bakın şu zor, zorlu bir süreçten geçtik. Bir karantina sürecinden geçtik. Akrabanın kıymetini anladık. Muhabbetin kıymetini daha iyi bir anladık. Sanal alemde gezinmenin, internet ortamında yalancı muhabbetler kurmanın bize huzur vermediğini anladık. Hemen sıkılıverdik. Öyle değil mi? Evimizden dışarı çıkamadık, internetimiz vardı. Fakat sıkıldık. Çünkü biz birbirimizle muhabbet ettiğimiz zaman gerçek huzuru bulan kimseleriz. Biz birbirimizin ihtiyacını gördüğümüz zaman, birbirimizin derdiyle dertlendiğimiz zaman, birbirimizin yüzünün gülmesine vesile olduğumuz zaman gerçek mutluluğu ve huzuru elde eden kimseleriz. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub buyuruyor Rabbimiz. Kalpler ancak Allah'ı zikirle mutmain olur. Allah'ı zikretmek ey kardeşlerim, bir yetimin gönlüne girmekten geçer. Allah'ı zikretmek yetimin başını okşamaktan geçer. Allah'ı zikir kıymetli dostlar akrabanın derdini çözmeye gayret etmekten geçer. Eşinin yüzünü güldürmekten geçer. Çocuklarına helal lokma yedirmekten geçer Allah'ı zikir. İşte Rabbimiz kalplerin mutmain olmasını, itminan, huzur bulmasını bu tür şeylerden gerçekleşeceğini söylüyor.
Bu yüzden işte İslam dini huzuru ve mutluluğu hep birlikte ve beraber yaşayabilen kimseler olmamız için ilahi emirlerini bizlere tevdi etmiştir. Ayet-i Celile'de öyle buyuruluyor. Ya eyyetuhen nefsül mutmainne. Ey itminan bulan nefis, huzura eren nefis. İrci'i ila rabbiki radiyeten merdiyye. Rabbine razı olmuş ve razı olunmuş bir şekilde dön. Fedehuli fi ibadi ve dehuli cenneti. Gir kullarımın arasına, gir cennetime. Kullarından uzak kalarak, kullarının arasına girmekten uzak durarak, onların yüzünü güldürme gayretinde olmayarak, yetimin derdiyle dertlenmeden, komşunun derdine katlanmadan, komşunun sıkıntısına sabır göstermeden, elindeki imkanı komşunla paylaşmadan, bir kap komşunu, komşuna yemek vermeden, anne babanın rızasını kazanma gayretinde olmadan, evladına sorumluluk bilinci öğretme derdinde olmadan, Rabbini tanıtma derdinde olmadan kıymetli kardeşlerim, kulların arasına girmeden cennete girmek olur mu? Hiçbir sorumluluk almadan, hiçbir derde kedere katlanmadan cennet nasıl nasip olsun? Öyle bedavaya cennet olur mu? Biraz sabır göstereceğiz. Biraz verilen nimetlere şükür edeceğiz. Biraz başımıza gelen musibetlere sabır göstereceğiz. Ve cealnâ ba'dakum li ba'din fitneten etasbirûn. Biz sizi birbirinize imtihan vesileleri kıldık. Bakalım sabredecek misiniz buyuruyor Rabbimiz. Elbette sıkıntılarla karşı karşıya kalacağız. Belki de en büyük sıkıntılarımız en yakınlarımızdan gelecek. Fakat akrabalık nimetinin hürmetine sabır göstererek Rabbimizin bir imtihan vesilesi kıldığı evladımızı, akrabamızı, eşimizi, dostumuza sabır göstererek bu imtihanı kazanma gayreti içerisinde olacağız. Hemen pes etmeyeceğiz kıymetli kardeşlerim. Çünkü biliyoruz ki فَاِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. Zorlukla beraber muhakkak bir kolaylık vardır. Sıkıntıyla beraber ilahi rahmet peşinden gelecektir. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Kim Allah'a karşı takvalı davranırsa Allah ona mutlaka bir çıkış kapısı sunacaktır. Yeter ki biz biraz o kapıda durmayı bilelim. Yeter ki biz rızayı ilahi yolunda biraz sebat gösterelim. Mutlaka zorluğun en sona ulaştığı anda, karanlığın en keskin olduğu anda güneş ufuktan doğacaktır. İlahi rahmet bizi aydınlatacak, yolumuzu kolaylaştıracaktır kıymetli kardeşlerim. Sabrın sonunda mutlaka bir bayram gelecektir.
İmtihanlar, sabırların sonunda mutlaka bir bayram bize sunulacaktır. İşte Ramazan bayramını da bu şekilde ele almak, Ramazan bayramını, Kurban bayramlarını bu şekilde Rabbimizin bir hediyesi olarak kabul etmek ve nasıl ki sayılı günler bitip bize bir bayram hediye eden Rabbimizin elbette bu ömrümüzün sonunda rızasına uygun bir hayat sürdüğümüz zaman bize bayram olarak cenneti nasip edeceğini de tam gönlüyle, tüm gönlümüzle inanmaktır. Bakın kıymetli kardeşlerim, bayram eden bir kulun öyküsünü, bayram eden bir kulun yaşadığı olayları, ahiretteki durumunu, mutluluğunu, huzurunu Rabbimiz bize ne güzel ifade ediyor ayeti celilesinde. Buyruluyor ki Hakka suresinin ayeti celilelerinde فَأَمَّا مَنْ اُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِ, kitabı sağından verilene gelince فَيَقُولُ هَاُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَ, der ki o kimse, alın okuyun kitabımı. Kitabını sağından alınan, sağından verilen kimse der ki alın okuyun kitabımı. İnni zanentu enni mulaqin hisabiye. Ben muhakkak biliyordum ki hesabımla karşılaşacağımı. Ahiretle karşılaşacağımı biliyordum. Bir başlangıcın elbette bir sonunun olduğunu biliyordum. Ve bu sona hazırlık ederek, hazırlanarak, gafilane değil de şuurlu bir şekilde dünya hayatında Rabbinin rızası doğrultusunda hareket ederek ölümü bekleyenlerden oldum ve ben ölümün gelip Rabbimin huzuruna çıkarılacağımı mutlaka ve kesin olarak inanıyordum. فَهُوَ ف۪ي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. Artık o razı olunmuş, razı olmuş bir yaşamdadır. Artık razıdır o cennet hayatından. Hiçbir sıkıntının, hiçbir meşakkatin bulunmadığı ebedi saadet yurdu olan cennetten razıdır. Fi cennetin aliye. Yüce cennetlerdedir o. Yüce cennettedir. Kutufuha daniye. Kulu veşrabu heni'en bima esleftum fil eyyamil haliye. Rabbimiz buyuruyor ki yiyin, için, rahatça yiyin için. Bima esleftum fil eyyamil haliye. Geçmiş günlerde sunmuş olduğunuz güzelliklerden dolayı artık rahatça yiyin için buyuruyor Rabbimiz. Öyle değil mi? Biz bayramda oruç tutmak haram. Ramazan bayramının birinci günü ve Kurban bayramının dört günü oruç tutmak haram. Niçin? Çünkü bayramlar sabır gösterme değil, sabrın karşılığının alındığı zaman dilimleridir.
Bayramda yiyip içeceğiz. Bayramda yedirip içireceğiz. Fakire, yetime, akrabamıza, eşimize, dostumuza. Bayramda muhabbet edeceğiz. Bayramda birbirimizle hemhal olacağız, dertleşeceğiz, konuşacağız. Dargınlığımız varsa ortadan kaldıracağız. Çünkü bayramlar neşe günleridir. Sabırlı, sabrın sonundaki selamet günleridir kıymetli kardeşlerim. İşte Rabbimiz de o geçmiş dünya günlerinden, ömründe ortaya koyduğun güzelliklerden dolayı cennette hiçbir kısıtlama olmadan rahatça yiyin, için buyuruyor Rabbimiz. Ancak sabır günlerinde, sabredeceği günlerde sabretmekten uzak kalan ve gafilane davranan, oruç tutmaktan aciz davranan, sabır gösteremeyen kimselerde kıymetli kardeşlerim bakın nasıl tasvir ediliyor, nasıl Rabbimiz onları anlatıyor. Ve emmâ men utiye kitâbehu bişimâlihi, ancak kitabı solundan alınan, verilen kimseye gelince, kitabı solun, kitabını solundan alan, sol tarafından alan kimseye gelince feyekûlu ya leyteni lem ute kitabiye, der ki keşke bana kitabım verilmeseydi. Velem edri ma hisabiye. Hesabımı bilmeseydim, hesabıma muttali olmasaydım, hesabımı öğrenmeseydim. Ya leyteha kânetil kâdiye. Ah o ölüm her şeyi bitirip yok etseydi. Ölümden sonra yeniden bir diriliş olmasaydı. Pişmanlığı görüyor musunuz kıymetli kardeşlerim? Kardeşlerim, Rabbim bizlere bu büyük pişmanlıktan mahfuz eylesin. Rabbim iyi ki yapmışım, iyi ki kılmışım, iyi ki tutmuşum, iyi ki vermişim, infak etmişim diyen kullarından olmayı cümlemize nasip eylesin. Şu güzel Ramazan günlerinde ve bayrama eriştiğimiz şu mutlu ve neşeyle dolduğumuz günlerde bizlere cennet mutluluğunu, ahiret saadetini de nasip eylesin kıymetli kardeşlerim. Ma agna anni maliye. Bana malım hiçbir fayda vermedi. Ahirette malının çokluğu, zenginliği, kibri hiçbir fayda vermedi o kimseye. Heleke anni sultaniye. Bu mahşer alanında sultan, saltanatım, gücüm, kuvvetim hiçbiri benden yok olup gitti. Hepsi benden yok olup gitti. Çünkü o gün ne mal ne evlat fayda vermez. O gün Allah'a kalbi selim ile gelen fayda görür. Kalbimiz selim olsun, iyi niyetli olsun, insanlara karşı sevgi ve muhabbetle dolsun, insanlara karşı kibirden, gösterişten uzak olsun inşallah.
Huzuhu ve gullu. Bağlayın, tutun onu. Sümmel cehime sallu. Sonra onu cehenneme atın. Kıymetli kardeşlerim, işte ayeti celilelerde dünyasını Ramazan kılanın ahiretinin bayram olacağı, bayram sevincini, gerçek sevinci ahirette yaşayacağı, fakat dünyada sabır göstermeyen, oruca burun büken, namazı küçük gören, zekattan imtina eden, fakiri itip kalkan, doyurmayan, doyurmaya yanaşmayan, insanlar arasında fitneyi fesadı yayan kimse için ise ahirette büyük bir pişmanlık vardır. Ve onlara dünya hayatında da bir bayram yoktur. Bayram sabredenlerin hakkıdır. İşte bu yüzden bizler Ramazan bayramına büyük sevinç ve huzur içerisinde giriyoruz. Rabbim cümlemizin tutmuş olduğu oruçları dergâh-ı izzetinde kabul buyursun. Kıymetli kardeşlerim, evlerimizi mescit kıldığımız şu dönemlerde bayram sabahını neşeyle, coşkuyla, huzurla karşılayalım. Yine elbiselerimizi sabah namazından sonra kırk beş elli dakika uyumamaya gayret edelim. Kur'an-ı Kerim okuyalım, zikredelim, Allah'ı analım, tesbihatlar, tah- tahmitler getirelim. Ve evlatlarımızı, çocuklarımızı, eşlerimizi uyandırarak onlara almış olduğumuz bayramlık elbiselerimizi güzellik, güzelce giyelim. Evimizi bir mescit edindiğimiz evlerimizde bayram namazımızı, duha ve işrak namazlarımızı Rabbimize sunalım ve heyecanla, güzelle, neşeyle bayramı evlerimizde yaşayalım. Bayramlar bir aidiyet duygusudur. Evlatlarımızı bu İslam aidiyetinden mahrum bırakmayalım. Bayramı aynı neşeyle, aynı coşkuyla karşılayalım. Bu sene nasıl olsa karantina var deyip olumsuz bakmayalım. Evimizi bayram neşesiyle doldurma gayretinde olalım kıymetli kardeşlerim. Eşimizi, dostumuzu şu dönemde arayarak gönüllerini alma gayretinde olalım. Rabbim birbirini sevindiren, birbirinin rızasını alan, hoşnut eden kullarından olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbim alemi İslam'a birlik, dirlik, beraberlik ve huzur ihsan eylesin. Rabbim bu dönemde zorluk içerisinde olan, sıkıntı içerisinde olan tüm kardeşlerimizi bayram neşesiyle gönüllerini ferahlatsın. Rabbim ülkemizi içinde bulunduğu bu sıkıntılı dönemden bayram neşesiyle bir an önce huzura ve sükunete eriştirsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.